Dizinin yeni bölümünde Dilan ile Baran ölümle burun buruna gelecek. Çünkü en son yayınlanan bölümde kaza yapmışlardı. Dilan ile Baran bu kaza sonucunda ağır yaralanmıştı. Ardından ise Miran bebeği gizemli bir kadın alıp kaçırdı. Büyük ihtimal bu kadının Cevahir ile bir bağlantısı var. Bu gizemli kadın ise Cevahir'in intikamını almak için geldi. Bu nedenle Dilan ile Baran çok zor bir süreç geçirecek. Çünkü bebeklerini bulmakta zorlanacaklar. Kan Çiçekleri dizisini sevenler yorumlarda kendi düşüncelerinizi yazmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.